Güne, doğanın tam kalbinde uyanmış gibi başlamak ister misiniz? Yatak odanızda plastiğe, MDF lam ve benzeri suni malzemelere yer yok, sadece huzur, sağlık ve doğallık var. Bu gördüğünüz karyola, kaplama ya da lam kaplı sıkıştırılmış toz talaş dolgusu değil, %100 masif çam ahşap malzeme. Çam ağacı tomruklarından elde edilen kalaslar özenle kurutularak, gerekli ölçülerde işlenerek, el işçiliği ile üretilen ahşap malzemeler, odanızın sıcak, doğal sağlıklı bir ortam olmasını sağlar. Sağlığınız bizim önceliğimiz. Bu yüzden kimyasal bazlı vernikler kullanmıyoruz. Poliüretan veya sentetik vernikler yerine, bitkisel yağ bazlı, balmumu katkılı, ağır metaller içermeyen, N73/1, oyuncak güvenliği sertifikasına sahip ahşap yüzey koruyucu cilalar kullanıyoruz. Yani çocuklarınız ve sizin için tamamen güvenli. Sadece doğal değil, aynı zamanda çok sağlam. Dünyanın lider mobilya bağlantı parçaları markası Hafele'nin karyola montaj aparatları ile sağlam bağlantı sayesinde hem uzun ömürlü sorunsuz kullanım, hem de tekrar sökülüp takılmalarda aşınma, zedelenme veya uyumsuzluk sorunlarının yaşanmaması sağlanmaktadır. Ayrıca özel lata seviye ayar mekanizması sayesinde, yatak kalınlığınız ne olursa olsun, taban seviyesini dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Rengi size uymadı mı? Sorun değil. Siparişinizden sonra sizinle iletişime geçiyor, rengi birlikte netleştiriyoruz. Ürünlerimiz size de monte olarak ve özenle paketlenmiş olarak kargoyla gönderilmektedir ve montaj sistemi oldukça pratik, herkesin kolaylıkla yapabileceği basitliktedir. Evinize, sağlığınıza ve uykunuza değer verin. Doğal ahşabın sıcaklığını yatak odanıza taşıyın. Detaylar ve sipariş için bize ulaşın.